Şarkı yazarı ve Peyk grubunun solisti İrfan Alış, beynine pıhtı atması sonucu hayatını kaybetti. Alış'ın vefat haberini üyesi olduğu Peyk grubu, "İrfan'ımızı bu sabah kaybettik" ifadelerine yer vererek sosyal medya hesabından duyurdu. Sadece bir müzisyen olarak değil, aynı zamanda sosyal duyarlılığıyla bir hak savunucusu olan Alış, Olta Projesi gibi dayanışma odaklı çalışmalarla da tanınıyordu. Sanatçı son verdiği demeçlerden birinde Türkiye'de müzisyenler arasında örgütlülüğe dair yöneltilen soruya şöyle yanıt vermişti. Örgütlülük şu şekilde aşar. 6 yaşındaki çocuğa tecavüzle ilgili olayda bir gazeteci susmadı. Binlerce insan susmadı. Sanatçılar destek verdi ve susmayınca tekrar dava açıldı. Örgütlülük her şeyi çözer. Çünkü biz kalabalığız, onlar az. Zenginler az, biz fakirler çoğuz. Zenginlerle fakirlerin mücadelesidir bu. Her zaman böyle oldu.